Merhaba dostlar. Bir türlü iş bulamayan kardeşlerim, iş arayanlar, bir taraftan arayacağız, gayret edeceğiz, çalışacağız. Haber vereceğiz, soracağız, iş arıyorum aklında olsun diye eşe dosta bir haber salacağız. Bir yandan da güzel dualarla Rabbimize elimizi açar, gönlümüzü açarsak hayırlı kapılar Allahu Teala nasip eder. Yeter ki niyetine Allah'ım bana hayırlı bir iş nasip et. Namazlarımı güzelce kılabileceğim, namazıma izin verilecek, çoluğuma çocuğuma helal ekmek götüreceğim. Bir iş kapısı bana ihsan et ya Rabbi de. Bak ben hep böyle bir dua ederim çocukken, daha kursta okurken, Kur'an kursunda okurken Allah Teala bana öyle bir iş nasip etti ki radyoda, <laughs> televizyonda namazı, abdesti anlatarak, anladın mı? Yayınlar yaparak, ilahiler çalarak, böyle sohbetler yaparak bir iş kapısı Allah bana açtı. Elhamdülillah. Ben de bugün sizlere çok güzel bir dua öğretmek istiyorum inşallah. Değerli kardeşler, duaya geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ondan sonra yorumlara birer tane de amin yazarsanız çok mutlu olurum. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet gönder. İşlerimizde bize başarılar nasip eyle ya Rabbi. Okuyacağımız duanın manası bu. Bir de Arapçası, onu öğreteceğim. Her gün 70 defa okuyan Allah'ın izniyle çok hayırlı iş bulur ha. Çok hayırlı iş bulur. Anladın? İş yeri olanlar bunu okurlarsa müşteri bolluğu. Oo, öyle bolluk, öyle bereket olur. Akıllara zarar. Duayı okuduktan sonra da Peygamberimize böyle bir 2 dakika, kendinize 2 dakika ayırın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Böyle salavat getireceğiz, tamam mı? İnşallah. Yani Allahu Teala'yı, Peygamberimizin de bir duası var, aklıma geldi şimdi. Allah'ım senin kolaylaştırdığın şey dışında kolay bir şey yoktur. Sen istediğin zaman engebeli araziyi düzleştirirsin diyor. Bak. Yani bu dualar özellikle kardeşler şu okuyacağım duayı sabah vakti. Hani diyor ya rızıkların dağıtıldığı vakit. İşte o vakitte oku. Oo, çok güzel fayda görürsünüz. Nedir dua? Hadi gelin tekrarlı bir şekilde ben okuyayım. Siz de benimle beraber tekrar edin, olur mu? Değerli kardeşlerim. Fayda görmek istiyorsanız ama sonuna kadar dinleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lana min emrina raşeda. Ya mufattihal ebvab iftah lana hayral bab. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lana min emrina raşeda. Allahümme ya mufattihal ebvab iftah lana hayral bab. Değerli kardeşlerim, bakın dualar çok güzel. Bu duaları inşallah her gün okuyalım. Ya Rabbi bize katından rahmet ver. İşimizde bizim için muvaffakiyet ihsan et. Kehf suresinin ayetidir bu. Sabah namazından sonra, öğle namazından sonra bunları o kadar fazilet bir bilseniz var ya, bu duaya hiç bırakmazsınız. Sabırla devam edildiğinde rızık kapıları açılır. Borçlu olan borcundan kurtulur. Fakir rızıklanır. İş isteyen hayırlı bir iş bulur. Bir de çok önemli bir dua daha söyleyeyim size değerli kardeşlerim. 3 defa Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh okuyun. 3 defa. Bir defa da namazdan sonra okuduğumuz bir dua var. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram. Sadakallahu azim. Bakın bunlar bütün dualar arkadaşlar, tevbe istiğfarlar, okuduğum ayetler hepsi çok büyük dualar. Allah Teala bu ayetlerin hürmetine, şu tesbihlerin, duaların hürmetine kardeşlerimize, dostlarımıza, sizlere hayırlı iş kapıları açsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, inşallah tekrar buluşmak ümidiyle diyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Allah yar yaren olsun. Yorumlara birer tane amin yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Değerli kardeşlerim, bakın dualar çok güzel. Bu duaları inşallah her gün okuyalım. Ya Rabbi bize katından rahmet ver. İşimizde bizim için muvaffakiyet ihsan eyle. Kehf suresinin ayetidir bu. Sabah namazından sonra, öğle namazından sonra bunları o kadar fazilet bir bilseniz var ya, bu duaya hiç bırakmazsınız. Sabırla devam edildiğinde rızık kapıları açılır. Borçlu olan borcundan kurtulur. Fakir rızıklanır. İş isteyen hayırlı bir iş bulur. Bir de çok önemli bir dua daha söyleyeyim size değerli kardeşlerim. 3 defa Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh okuyun. 3 defa. Bir defa da namazdan sonra okuduğumuz bir dua var. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram. Sadakallahu azim. Bakın bunlar bütün dualar arkadaşlar, tevbe istiğfarlar, okuduğum ayetler hepsi çok büyük dualar. Allah Teala bu ayetlerin hürmetine, şu tesbihlerin, duaların hürmetine kardeşlerimize, dostlarımıza, sizlere hayırlı iş kapıları açsın. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. İnşallah tekrar buluşmak ümidiyle diyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Allah yar yaren olsun. Yorumlara birer tane amin yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Değerli kardeşlerim, bakın dualar çok güzel. Bu duaları inşallah her gün okuyalım. Ya Rabbi bize katından rahmet ver. İşimizde bizim için muvaffakiyet ihsan eyle. Kehf suresinin ayetidir bu. Sabah namazından sonra, öğle namazından sonra bunları o kadar fazilet bir bilseniz var ya, bu duaya hiç bırakmazsınız. Sabırla devam edildiğinde rızık kapıları açılır. Borçlu olan borcundan kurtulur. Fakir rızıklanır. İş isteyen hayırlı bir iş bulur. Bir de çok önemli bir dua daha söyleyeyim size değerli kardeşlerim. 3 defa Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh okuyun. 3 defa. Bir defa da namazdan sonra okuduğumuz bir dua var. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram. Sadakallahu azim. Bakın bunlar bütün dualar arkadaşlar, tevbe istiğfarlar, okuduğum ayetler hepsi çok büyük dualar. Allah Teala bu ayetlerin hürmetine, şu tesbihlerin, duaların hürmetine kardeşlerimize, dostlarımıza, sizlere hayırlı iş kapıları açsın. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. İnşallah tekrar buluşmak ümidiyle diyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Allah yar yaren olsun. Yorumlara birer tane amin yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.